Öyle bir yaşam ki dağların yaşamı, yani insanların yaşamı kadar yoğun ve çeşitlidir muhterem kardeşlerim. Dağlar da büyürler, gelişirler, ömürlerini tamamlar, yok olur giderler. Soluk alıp verirler muhterem kardeşlerim. Yani bizdeki kalp gibi onların da atan kalpleri vardır. Çevrelerine enerji saçarlar. Çevrelerindeki görünmez enerjileri, havanın ve suyun gücünü, rüzgarları, bulutları, fırtınaları, yağmurları, şelaleleri, nehirleri olur dağların. Çevrelerini aktif yaşamla doldururlar ve sayısız varlıklara barınak olur dağlar ve yiyecek sağlarlar. Dağlara kutsallık affetmemiş dinimiz. Ya dağları da aynen Cenab-ı Hakk'ın bir kulu, yarattığı bir mahluk olarak görmüş ve dağlarda yaratıcı kudreti, azameti, cemali, celali, dağların bize ikramını, yani Allahu Teala'nın dağlar vasıtasıyla bize olan ikramını görmemizi Kur'an-ı Kerim söylüyor. Dağlar şefkati sembolize eder, tevazuyu gösterir. İkram sahibidir dağlar, ihsan sahibidir, muhabbet sahibidir, heybeti ve uzleti gösterir dağlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da Hira dağına çıkıp da uzlete çekildiği gibi dağlarda da bir uzlet vardır muhterem kardeşlerim. Bakınız şairimiz şöyle diyor. Beyaz karlı, kara çamlı iri dağ, heybet nedir ne değildir de hele. Geceleri yapayalnız kalınca uzlet nedir ne değildir de hele. Ormanın var, pınarın var, kuşun var. Dört mevsimde bulut saçlı başın var. Bilmem ama bir uzunca yaşın var. Mühlet nedir ne değildir de hele.